Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Yağmur. Bugün sizlerle birlikte <clears throat> sizin karşınızda yeni bir oyuna karşınızdayım. Bugün Wormax io oynuyoruz. Görünüşü seçelim şöyle. Seçeceğim. Hı. Kanalımızın ismini koyalım. Kanalım. Aa, ne yok, ne yağmur. O zaman yağmur yazacağız. Benim ismim yağmur. Arkadaşlar. Tamam, Yağmur yazdık. Başlayalım. Oyna vs alalım. Ah, video açtık yanlışlıkla. Aa. Hemen birilerini öldürmem lazım. Bu oyunda ne zamandır oynamıyorum. Aha, öldü. Aa. Ama baba günü oldu baba. En büyük yılan ben olacağım. Yandım. Neyse arkadaşlar, yeni başladım. Şu kayıda da. Evet, başlayalım. Ah, nerelere girdim ya. Şöyle sakin sakin. Arkadaşlar şu anda çok susadım. Allah herkesin orucunu kabul etsin. Ben şu anda çok susadığım için fazla konuşamıyorum. <clears throat> Aa, bak nasıl? Yok yok.
Ha, öldürdü ama görmedim. Yine görmedim. Evet. Yeniden yandık. Birinci olacağım. Şu ilk ona girsem çok güzel olacak da burada hiç Türk yok. Aa, bak bunları öldürünce siz kocaman olunca bile gelip hücumunu alıyorlar. Ah! Yandım. Şöyle gideceğim artık bakalım. Kim şey olacak. Bırakacağım böyle. Hiçbiri benim öldürmek için yanıma da gelmez. Ah. Oynamayı unutmuşum. Görünüşümü değiştireceğim. Renkli olacak.
Bu son oyun arkadaşlar. Ya git. Aa. Ölmüş ölmüş ölmüş. Gelen ölüyor maşallah. Ya gidin ya. Al. Sen çok oldun ama. Kişisel alan. Arkadaşlar altıncıyım. Çok güzel bir şeydi. Altıncı olmak. Kocaman olmuşum. Kocamanım. Allah şu hızı. Ah! Ölürüm. Nasıl ölürüm? Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Saat 6'ya 33 geçiyor. Hoşçakalın. Bay bay.